Yeniden merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet, bugün farklı bir ortam çünkü o kadar sıcak ki benim odamda durulmuyor, pervane bile serinletmiyor. Salonda birazcık böyle şey açtım klimayı. Ee, çok fazla bitenlerim birikti. Onlardan bahsedip onları da artık elimden çıkartmak istiyorum açıkçası. Umarım bu açı böyle sizin için şeydir, uygundur diye düşünüyorum. Artık öyle torbadan taştı ki raflara falan taştı, öyle söyleyeyim size. Nivea'nın bu besleyici e, vücut sütü sıkılaştırıcı Q on olanının bu bendeki e, kuru cilt olanı. Yani dokusu, yapısı falan çok güzel gerçekten. Ben tüm vücudumu uygulamıyorum. Dizden yukarısı ve e, göğüs altına kadar olan kısmını uyguluyorum. E, ciddi anlamda böyle pürüzsüzleştirici hissiyatı verdiği nem çok güzel ama çok çabuk bitti ve ben hissediyorum ki dibinde var ama hiçbir şekilde artık böyle pompaya gelmiyor. Maalesef o yüzden bitenlere atmak durumundayım. Şimdi bir adet nemlendirici bu Hada Labo Tokyo'nun şöyle bir hem gündüz hem gece kullanılabilen bir nemlendiricisi. Bu annemindi. Ee, bitti. Memnun kaldın mı dedim. Evet, memnun kaldığını söyledi ama başka bir marka e, nemlendiriciyle devam ediyor şu anda yoluna. Bir adet vücut losyonu bitti. Bu Mara'nın e, Body Bubble Cream'lerden. Bu içinde beyaz ve böyle görebilir misiniz bilmiyorum. Alışveriş videolarımda göstermişimdir. Artık dibini sıyırdım. Küçük küçük mavi topçuklar olan bir nemlendirici. Ee, ilk sürdüğünüz anda ve böyle o işte baloncukların bile erimesini hissetmek falan çok güzel. Anında emiliyor. Güzel. Fakat nemlendirmesi çok kuru ciltler için bence yeterli değil. Yani e, keyif için böyle e, kullanılabilecek bir ürün ya da cildiniz normalse e, daha böyle sizi tatmin edecektir diye düşünüyorum. Bir de ben bunu ilk çıktığında BİM'den aldım. seksen doksan liraydı yanlış hatırlamıyorsam, yani çok e, eski videolarda vardır. E, kendi orijinal sitesinde böyle üç yüze yakın falandı. Yani böyle yuvarlak rakam söylüyorum. BİM'e gelirse bir de bunun mangolusu var galiba ama bu güzeldi. Gerçi şu anda başka bir tane e, şöyle dev kavanoz bir nemlendirici aldım. Garnier'in karpuzlusunu. E, o bitmeden de artık bunun başka hani böyle bir kavanoz vücut şeyi almak istemiyorum. Ama dediğim gibi hani böyle çok çok uygun bulursam keyif için dizden aşağısına, kollarıma e, uygulamak için ideal. Ama böyle çok uzun süreli dediğim gibi hani böyle günlerce nemli bırakmıyor. Mesela bu ertesi gün sürene kadar ya da duşa kadar böyle plak şey gibi böyle üstte bir film tabaka e, veriyormuş gibi diyeyim, şey bırakıyor, hissiyat bırakıyor. Ondan almadım bu sefer. E, çok pahalanmıştı. Onun yerine Neutrogena'yı aldım. Neutrogena'nınkini de daha önce ben yıllar önce kullanmış ve memnun kalmıştım. E, o da bir gratis alışveriş yaptım. Küçük, onun için video çekmeyeceğim. Birkaç parça bir şey ama E, geldiği zaman ona devam edeceğim. Şu anda on günden fazla <laughs> oldu. Sipariş vereli, öyle söyleyeyim. Benim stoğumda olan bir üründü. E, gene böyle belki bir yıldır falan artık hani stok önce almış olduğum. Garnier'in mineral ultra kuru olan şu, e, çok böyle pudramsı hoş bir kokusu var ama e, içeriğinin çok temiz olmadığını hani söylediler bana Instagram'da arkadaşlar. E, koltuk altım benim çok normal, yani yüzüm, kafam ve ensem çok terler, sırtım terler ama koltuk altı ter, teri yaşamam. E, o yüzden hani çok böyle şey yapamayacağım. Güzel, şöyle güzel ter kokusu çıkmıyor ama belki terlemediğim için çıkmıyor ama bunu ben herhalde bir üç dört kere falan bitirdim. Yani şu Garnier'in mineral serilerinden değişik renkli olanlarından da kullandım. Tekrar alır mıyım? Almam elimde çünkü bir iki tane böyle çok markasını hatırlamadım. Temiz içerikli olduğu söylenilen, dediğim gibi çok kullanmıyorum zaten. Birkaç ürün var. Ee, o yüzden onlarla devam edeceğim. Şimdi zaten duştan sonra ben bir kere sürüyorum. Gün içinde tekrarlamıyorum. Şimdi büyük parçalardan gidelim. Ee, şampuan olarak şöyle Gliss'in Serum Repair onarıcı e, protein kompleksi ve Hint inciri içeren bir şampuanı. Büyük bunlar zaten beş yüz mililitrelik. Bunları ben Migros'ta falan çok uygun fiyata buluyorum. Bulduğum zaman da yani bir kullandığım şampuan bir tane de farklı bir yedek şampuan olarak değiştiriyorum. E, iki kere üst üste aynı şampuanı kullanmamaya dikkat ediyorum. Saçlar alışıyor. iki üç aya yakında gidiyor çünkü bir şampuan neredeyse. Güzel, ben Gliss'in serilerini seviyorum. Hatta bir önceki bitenlerde sanırım bunun şeffaf mavi olanını bitirmiştim. O da güzeldi. Bu da güzel. Şu anda ne kullanıyorum? Dove kullanıyorum. Ama e, Elsev'in mesela bu işte şey Sun serisi mesela onu da yedek olarak almış oldum. E, böylece de hani yerlerine neleri koymuş olduğumu, memnun kalıp kalmadığımı da böyle ufak ufak size belirtmek istiyorum. Çok uzun süre giden bana Maroderm'in Gentle Face, Face Cleansing Gel, e, hassas ciltler için olanı, onun bir de yağlı ciltler için olan yeşil versiyonu var. E, benim aldığım küçük boydu iki yüz, sanırım dört yüz mililitre'liği de var. Arada çok büyük bir fiyat farkı yok. E, ama ben deneme amaçlı hani cildime iyi gelecek mi gelmeyecek mi diye bunu almıştım. Severek kullandım. Bunu da bir dört beş ay kullanmışımdır. E, çok fazla köpürmüyor açıkçası. Ve ben artık öyle ürünleri sevmeye başladım. E, aynısından almadım çünkü set içinde aldığım Jovenel'in e, temizleme jeli var. Ona geçtim. Bir de Skin Sensual'ın temizleme köpüğü var. Artık onu da kullanmalıyım yani. İkisini dönüşümlü olarak kullanıyorum şu anda ama güzeldi Maroderm. Uygun fiyatlı, temiz içerikli, e, nispeten sayılabilecek bir temizleme jeli arayışınız varsa Maroderm'i tavsiye ederim. Bunu böyle örnek olsun diye koymuşum makyaj masamın üstünde. Ay bu arada bunu nereden aldım ben bunu? Bim mi acaba? Pofu ıslak mendil çok güzel kokuyor.
Çok güzel. Şimdi ne bulduysam Migros'tan oradan buradan makyaj masamın yanında böyle elimi işte fırçaları şöyle bir geçirmek için bunlardan bitiyor. Örnek olsun diye almışım. Şimdi e, artık P U'nun göz kreminin sonuna geldim. E, umduğumdan çabuk bitirdim çünkü bu bayağı M L olarak büyük. otuz mililitrelik bir e, göz kremi. E, şöyle içindekileri şöyle ben söyleyeyim size. Kafein, bifida ferment, Centella asiatica, e, glutatyon ve C vitamini var. E, kırışıklık önleyici, işte morluk karşıtı falan denmiş. Yani kötü değil fakat e, normal böyle hani daha benim için tatmin edici bir göz kreminden şu kadar kullanmak gerekiyorsa bundan ben böyle iki üç katı falan kullanıyorum ki göz çevreme yetsin diye. Benim cildim kuru. Yüzümde, göz çevremde çok gerginlik hissetmesem de bol bol nemlendirme isteyen bir yapı var. Yaş itibariyle de tabii ki. Bundan bir daha almam sanmıyorum yani. E, büyük konuşmayayım ama şu anda mesela Milka'nın geçtim. Bu sabah yeni açtım. Daha üzerine konuşmak için erken ama e, daha genç yaştaysanız, cilt çevreniz böyle hafif yağlıya meyilli, çok kuru değilse tavsiye ederim. Çünkü fiyat olarak çok uygun fiyatlı e, bir üründü. Bunun bir de bende şey var, bariyer onarıcı vücut yüz losyon var. O da fena değil. Yani kullanıyorum, kötü değil. Sadece bana nemi yetersiz geldi. H C Care'in Face Armor aynı zamanda mavi ışık korumalı olan güneş kremini bitirdim. Bunu da böyle artık bitti. Makyaj altına da güzel bir korumasal e, baz olarak kullanabildim. Annemle birlikte kullandık bunu da. Birkaç tane artık bunun yerine kullandığım e, ve Instagram'da e, günlük olarak bahsettiğim e, hikayelerimde mevcut. Oraya da gelirseniz beklerim. E, çünkü şey orada daha böyle aktifim, daha böyle sık işte anlık gel gelen aldığım ürünler. Burada bazen e, toplayıp biriktirmek çok zor oluyor. Belki bir ay beklemem gerekiyor ve ürünü kullanamıyorum. E, orada böyle daha hızlı paylaşım ve kullanım şeklinde oluyor. O yüzden hani şimdilik böyle çok büyük bir alışveriş videosu geleceğini sanmıyorum. Bayağı bir el kremi bitirdik aslında annemle. Leo Crema diye bir marka. E, bunu ben Watsons'tan almıştım. E, yüz mililitrelik bir ürün, el, el ve tırnak ürünü. Böyle yoğun yapıda bir üründü. Biz de böyle salonda, benim başucumda, annemin başucunda, benim masamda falan böyle totalde üç dört yerden fazla. Şimdi bakabileceğim. Ha, çok az çıktı. Güzeldi bu. Yani çok da uygun fiyatlıydı. Watsons'takiler önermişlerdi. Bitirdik, yedik, bitirdik. Birkaç tane daha çıkar diye düşünüyorum şu anda.
Ee, bakayım şimdi birkaç tane e, şöyle sample bitirmişim, kullanmışım, not da almışım üstüne hatırladıklarım kadarıyla. Ee, Vivify'ın kolajen yüz temizleme jeli. Anneme yeni aldığım güneş kremi ve nemlendirici Vivify markasına ait. Ee, onu ben de deneyip bir müddet sonra Instagram'da falan şey yaparım. Ee, bunu şey demişim, e, kurutmaması hoşuma gitmiş, köpürüyor ve e, temizleme hissiyatı da hoşuma gitti demişim. Eğer elimdeki jeller biterse tercih edebilirim. Vivify markası da e, deneyimlediğim kadarıyla mesela bugün onun güneş kremini kullandım. Nemlendiricisi çok büyük boy, e, su gibi, su bazlı ve çok da güzel nemlendiren bir ürün, onu söyleyebilirim ek bir bilgi olarak. Ha, işte ayrı Vivify'ın bir de böyle nemlendiricisini koymuşlar zaten. Su bazlı yoğun nemlendirici krem. Annem bundan kullanıyor, gayet memnun. Ben de denediğim kadarıyla böyle bir anda çekiyor ama böyle o nemliliği hissediyorsunuz. Su formuna dönüşüyor. Ee, güzel. Yani elimde hani benim hiç böyle krem olmasa şimdi evde böyle yedekli annemden arada böyle kaçırabiliyorum. Ee, bu neydi? Cosmogenesis'ten evet alışveriş yapmıştım. Şey göndermişler. yüzde beş C vitaminli e, parlaklık verici maske. Maskeler böyle sürüyorsunuz bir tabaka halinde. on beş yirmi dakika bekleyip ondan sonra yıkıyorsunuz. Ee, ne aldım ben bunun ginsenglisini ve C vitamin içerikli olanını, e, maskesini aldım ama henüz açmadım onu. Aynı zamanda bir de C vitamini serum aldım. Elimdeki bitince onu açacağım. Bunu beğendim. Bu serinin e, maskeleri güzel. E, tabii bir tek seferde kesinlikle alın diyemem ama cildimde herhangi bir iritasyon vesaire olmadı. <laughs> Yves Rocher'in şu kremi bir bendeydi. Önce Şimal'deydi, sonra bana geldi. Anneme geldi. Birkaç tatile götürdüm. Kaç yıllık bilmiyorum. Anti-Age Global çok da sevdiğim bir üründü ama artık bu maalesef çöpe gitmek durumunda. Yani kokusu falan ağırlaşmış artık. Güzel bir üründü. Hala bu seri var mı bilmiyorum ama Yves Rocher'den nemlendirici densem de çok tercih edeceğimi düşünmüyorum. Satın almak için e, çok yüksek fiyatlılar ve çok fazla yerli ve böyle dermakozmetiğe yakın firmaların ürünleri açıkçası beni tatmin ediyor. O yüzden e, yani tabii ki tercih sizin. E, bir adet ben de nemlendirici bitirdim. Görkito'nun The Skin Co Daily Face Moisturizer. Şöyle söyleyeyim, e, bu benim cildim için ancak yazda yeterli nem verecek kapasitede bir nemlendirici. Kışın çok yeterli gelmiyor, cildim çok kuru olduğu için. E, mesela aynı serinin göz kremini çok çok severek kullandım. Nemlendiricisi de bence kuru ve çok kuru ciltler için ancak yaz aylarında idare eder diyebilirim. E, kışın yeterli gelmeyecektir. Ama normal, karma ve yağlı ciltliyseniz yapısı, dokusu çok güzel. Sadece dediğim gibi bana yeterli gelmedi.
Bir adet artık bugün son e, Instagram hikayemde kullandığım e, Flormar'ın Hero maskarası Volume and Curl demiş. E, kıl fırçaya sahip bir maskara. Artık hani sürülebilir ama e, biraz böyle topaklanma yapmaya başladı. Güzel bir maskaraydı. Elimde yedek birçok maskara var. iki üç tane. E, onlar biterse ve ihtiyaç duyarsam alabileceğim bir ürün ama e, bunda da mutlaka Flormar'ın e, indirimlerini takip etmenizi tavsiye ederim. E, çünkü mağazalarında direkt almaya kalktığınızda indirimsiz oldukça yüksek fiyattalar. Ben genelde Trendyol ya da işte hepsi buradan işte şu kadar üzeri işte indirim falan gibi kampanyaları kullanıp o şekilde alım yapıyorum. E, Bargello'dan alışveriş yapmıştım. Parfüm alışverişi. Uygun bir zamanda e, genişleyen Bargello ve diğerleri diye bir video çekeceğim ama biraz daha kokular otursun istiyorum ben de. De bu sıcaklarda parfüm videosu çekmek açıkçası biraz zor geliyor bana. Aldığım zaman bana gönderilmiş olan gene bir e, Peach Bump diye bir duş jeli. Gayet güzel köpürüyor. Kokuları güzel. Zaten e, ben bu parfüm e, firmalarının işte Bargello olsun, Med olsun, e, özellikle çubuklu oda kokularını. Aa, bir tane çubuklu oda kokusu vardı. Bakın biten, onu da söyleyeyim size. E, tuvalette bizim şu anda atacağım artık onu da. Araya sıkıştırmış olayım. Şeyleri çok güzel oluyor işte oda kokuları, böyle vücut ürünleri falan, parfüm parfüm kokuyor gerçekten. Hani araya böyle sıkıştırmış gibi olayım, çok uzayacak video gerçi ama e, şöyle ki Met'ten aldığım üç tane oda kokusu var. Çok indirimdeydi ve hani kör alış yaptım. dört ay falan oluyor sanırım, üç ya da dört ay oluyor. Strong Stick ismi. Yazın çabuk biter diye düşündüm ama ilk böyle yarıya kadar hızlı bir şekilde gitti. Kapı pencere açık, altta bir parmak sadece koyu bir sarı özütü kaldı. Artık bitsin diye ben böyle sürekli devinim yaptırıyorum çubukları. Çok güzel bir koku. Yani alacaksanız eğer e, böyle üç yüze yakın fiyatlar ama ben aldığımda çok daha böyle işte yüz bilmem kaç lira falan gibiydi, indirimdeydi. Öyle yakalayıp aldım. Hep diyorum, sürekli söylediğim şey her yerde indirimleri kovalamadan, fiyat araştırması, kıyaslaması yapmadan alışveriş yapmayalım. Body Shop'un kenevirli nem maskesi, bunu bilen bilir artık. E, iki senedir ha bitti çöpe atacağım, yok işte kötüdür derken en son doğru uygulama yöntemini bulduğum ve gerçekten memnun kaldım, bitmesine çok üzüldüğüm bir ürün. Çünkü bu böyle sürdükten sonra durulama gerektirmeyen, fazlasını alıp yatabileceğiniz, cil, e, etkisini de sabah görebileceğiniz böyle yıkadığınız zaman bir şeydi. Nem maskesiydi. Kenevir ürünlerini bilenler nasıl koktuğunu bilirler. Evet ama ben alıştım. Böyle peçeteyle yeşil yeşil siliyordum falan. Güzel bir ilişkimiz vardı bununla ama bitti. Ee, bin lira civarı falandır muhtemelen. Ee, dediğim gibi mesela Cosmogenesis vesaire gibi markalardan alacağım ürünlerle devam edeceğim maalesef maske olarak.
Hoito'nun bir adet e, hyaluronik asitli serumu bitirdim. E, pantenol var yüzde yirmi beş, kolajen yüzde iki, hyaluronik asit bir buçuk ve snail extract. E, salyangoz ekstresi var. E, fena değil. Yani mesela şu anda kullandığım e, Cream Co'nunkini kullanıyorum. Yani nem vermesi ve gerçekten serum serum hissettiren Cream Co'nunkinden çok çok daha memnunum. Hoito'nun ben üç dört tane serumunu almıştım böyle toplu alışveriş yaptığımda. İşte saç ürünü, pembe maskesi, dudak balmı gibi. Ee, mesela dudak balmından, pembe maskesinden ve saç maskesinden çok memnunum. Ee, iki, bu bitti. Şu anda bunun C vitamini kullanıyorum. O da E. Bir tane de B vitamini kompleksli olan bir ürün vardı. Onu henüz açmadım. E, serumlarından tekrar alacağımı düşünmüyorum. Açıkçası beni çok fazla tatmin etmedi. Dediğim gibi belki daha genç ciltliyseniz sizler için uygun olabilir ama bana yetersiz geldi. Ama bu markaya ait bir şey değil. Çok memnun kaldığım ürünler de var. Got to Be'nin hala piyasada olup olmadığını bilmediğim e, Guardian Angel ısıya karşı koruyucu sprey bir ara çok meşhurdu bu. Çok da güzeldi. Fakat güzel de kokuyor. Fakat ben artık bunu saçıma sıkmaya şeyim yani korkarım. E, gerçekten güzel kurutuyordu falan ama şöyle de doludur muhtemelen. Bu artık hani son kullanma tarihi geçmiş olduğu için çöpe gitti. Ekstradan tekrar almam çünkü artık kullanılan saç ürünlerinin çoğunda ya da maskelerin çoğunda zaten ısı koruma bulunuyor. O yüzden benim için çok elzem bir şey değil. Aseton e, bitti, bitiyor falan. Örnek olsun diye muhtemelen bunu koymuşum buraya. Gülşah aseton güzel, bunu seviyorum. Bazılarını mesela hiç sevmeyip çöpe attıklarım da oluyordu önceki videolarımdan. E, belki hatırlayanlarınız varsa. <clears throat> Şu BİM'de satılan Sandy markanın bütün e, şeylerini kullandım. Oda kokularını. Bunlar böyle bir aya yakın falan gidiyorlar böyle işte durumuna göre, çubuk sayısına göre. Küçük ortamlarda üç tane falan koysanız yeter. Mesela tuvalete ben bundan alacağım tekrar. E, güllüsü de var. Böyle birazcık daha pudralı güllü gibi kokuyor. E, o dönem gül kokusunu çok sevmediğim için çok tercih etmedim ama alabilirim. Morunu da kullandım tuvalette ama en ferah olanı benim için bu. Bundan alırım BİM'den yetmiş lira falan civarı gibi. Odamda kullandıklarım ve salonda kullandıklarım biraz daha yüksek fiyatlı ve e, daha böyle buram buram gerçekten odayı kokutan ürünler. E, ama odamda da bundan kullandım. Odamı da güzel kokutuyordu. Mavisinden üç ya da dört tane falan bitirdim sanırım.
E, alacağım yani. Bu biten e, da Thalia'nın ben iki tane böyle benim alışveriş eski videolarımdan hatırlarsanız hatta dökülmüştü bir tanesi. Oda kokusu almıştım ve fiyat da bayağı yüksekti, böyle iki yüz doksan dokuz, ikincisi bir lira falan gibi yanlış hatırlamıyorsam. Aa, tamam öyle aldık, güzel. Hep böyle vanilya, amber yanına bir meyve eklenmiş, okey falan dedim. Maalesef ikisinin de e, meyve kokuları çok çok bana ağır geldi, yoğun geldi. Tuvalete koymak zorunda kaldım. Ağız kısımları böyle çok geniş olduğu için e, çok çabuk bittiler. Ve e, yani bir daha Thalia'dan oda kokusu almam. Öyle söyleyeyim size. Bayağı uzun bir video olacak ama artık bunların hepsini anlatıp size e, bu şeyi bir müddet kapatmak istiyorum. Şunlardan, hani büyük olmazsa bunlardan ben alıyordum. İşte Gratis'ten, Beğeni'nin vesaire. Bunlardan bitirdim diye koymuşum. Beauty Blender'ım. Bunun rengi aslında kırmızıydı. Yıkana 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 yıllarca artık. Ki bu haliyle bile e, kullandım ama artık bu gitti. Bunun yerine görkito aldım. Görkito'yu böyle biraz daha az kullanmakla birlikte Softly aldım en sonunda. Puf puf'tan. E, dediğim gibi Instagram'da izlerseniz böyle günlük olarak da kullanıyorum. Çok güzel bir sünger. Yani hani e, Beauty Blender ne kadar bilmiyorum, şu anda herhalde binin üzerine çıkmıştır. Softly iki yüz seksen civarı, kupon vardı on on beş gibi. Gerçekten hak ediyor. Sebile yapmış diyorum yani. O yüzden e, Beauty Blender'ı geçti benim için. E, hızlı hızlı son kullanma tarihleri geçmiş olan, herhalde sekiz on senelik olan iki tane N Y X'in Liquid e, Suede'lerinden bir tanesi koyu bordo, bir tanesi de gene Liquid Suede'lerden böyle kırmızı. E, bunlar muhtemelen gene renk veriyorlar ama artık ağzıma dudağıma süremeyeceğim kadar eskiler maalesef. O yüzden bunlar yine son kullanma tarihlerinin geçtiğinden dolayı çıkıyorlar. Böyle bir seri de yoktur belki hala artık. Gene N Y X'in bir adet göz kalemi olduğunu düşündüğüm ama artık çok böyle eski değil. Mesela yumuşamış gerçi şu anda ama ha bakın böyle parça parça duruyor yani. Bunu da artık gözüme sürmem, zaten sıcaktan falan erimiş. Bu çöpe gidiyor. E, Lykd'ın çok çok sevdiğim asansörlü kalemlerinden siyahını, bunu kahverengisini ve böyle bu kahvenin de böyle açık bakır kahvesimli gibi olanı var. Üçünü de çok severek kullanıyorum. Bu kahve de bitti artık. Böyle gözüme süremeyeceğim kadar yani açılmıyor. Yenisini açtım, kullanmaya başladım. Çok başarılılar. Böyle gözde açık siyah gibi de duruyor. Yani çok böyle e, açık bir kahve değil ama açık kahvesi de var. Acayip kalıcı bir ürün. Mesela şunlara bakalım. Bak, bu da kalıcıymış.
Ama bunları gerçekten çok seviyorum. Dediğim gibi stoklu bunlar bittikçe alıyorum. Ve son olarak gene bir tane de el kremi koymuşum. Şu anda bitmek üzere olan birkaç ürünüm daha var. Ama artık onları Ağustos bitenlerine saklamak istiyorum. Bunlar Haziran, Temmuz bitenlerim olsun. Çok uzun bir video oldu farkındayım ama yemişim içmişim resmen. Ve bir de size hani fikir vermesi açısından yorumlarımı da paylaşmak istedim. Çünkü bazen şey diyorsunuz işte çok hızlı atladın, ürünle yorum hakkını söylemedin. Hepsine yetişmem gerçekten çok zor. Siz de sıkılmayın. Ben de o kadar çok böyle e, hani böyle yorulmamış olayım diyeyim ya da ikiye üçe bölebiliriz dilerseniz videoyu. Neyse gene çok konuştum. Mara'nın bunu firma böyle bir şekilde bana e, bir ürün yanlışlığı, işte bozuk ürün e, karşılığında e, hediye olarak tekrar bunu göndermişlerdi. El kremi Coco Bongo çok uzun süre gitti bu. E, güzel bir el kremi, kokusu falan da çok güzel. Hindistan cevizi ama fiyat olarak bir el kremi için benim için pahalı Mara'nın ürünleri. Evet güzel ama işte elimizi günde elli kere yıkıyoruz. Dediğim gibi ben BİM'den ne bulursam, Gratis'ten uygun ne bulursam, işte e, ya da böyle çok çok uygun fiyatlı işte aa hani bir tane olsun falan dediğim yoktur yani aslında o kadar çok. Dediğim gibi evin her yeri el kremi dolu annemle birlikte. Bunları ben hala <laughs> çıkartmaya çalışıyorum. E, o yüzden kullandım. Kötü değil asla. Fiyat önemli değil derseniz tavsiye ederim. Çok da uzun süre gitti, onu söyleyeyim. Gece yatarken bunu kullanıyordum. Gün içinde kullandıklarım zaten böyle küçük küçük diğerleri. Evet, e, gene bayağı bir uzun video oldu. Ben bunları böyle bir editleyeyim. Umarım buradaki ışığı vesaireyi seversiniz. E, en azından serin serin ter akıtmadan e, çekebildiğim e, için mutluyum. E, beğendiyseniz içlerinde kullandığınız ürünler varsa ya da önerdiğiniz ürünler varsa her zaman aşağıya yazabilirsiniz tabii ki. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.